Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün korku oyunu oynuyoruz. Devam edelim o zaman, play yapalım. Evet, sesim az gelirse kusura bakmayın. <laughs> Turp. Allah belanı. Lan ilk oyuna girer girmez insan korkutulur mu? İnşallah sesim duyulmuştur. Ödüm patladı lan, vah diye bir bağırdı. Arkadaşlar ödüm patladı, vah diye bir bağır verdi. Ya oyuna girer girmez resmen insan korkutur mu? Resmen çığlık attım ya. Ama inşallah sesim duyulmuştur. Amin. İnşallah çığlık sesim duyulmuştur. Bence şu okları takip edelim. Oğlum gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidemiyoruz. Ay başım ağrıyor arkadaşlar. Dün banyo yaptım. Evet, dün banyo yaptım. <coughs> Başım ağrıyor işte. Hava soğuktu çünkü dün. Dün hava buz gibiydi arkadaşlar. Resmen uzun kollu giyindim ya. Ama şu an kısa kolluyum. Üstümü değiştirdim. Çünkü arkadaşlar şu an hava açtığı için. Aslında o kadar güneşli değil ama gene de sıcak bana göre. Neyse, biz niye böyle bir konuda konuşuyoruz ki? Anlamıyorum. Arkadaşlar şu an telefonu kendime yaklaştırıyorum. Ve o yüzden tam göremiyorum. Her yeri bulanık görüyorum. Sonuçta telefonu yaklaştırmışım ağzıma kadar. Yani tam gözlerime kadar yaklaştırıyorum ki sesim duyulsun diye arkadaşlar. O yüzden tam göremiyorum oyunu. Gözlerim bulanık gözüküyor. O yüzden tam oynayamıyorum. Fena ağrıdı lan başım. Uzaklaştırayım diyeceğim, sesim duyulmayacak. O yüzden devam edelim. Ya keşke mikrofonum olsa ya. Mikrofonla böyle daha sesler daha çok kolay çıkıyor ya. Ben de ondan olmadığı için seslerim az çıkıyor. Ama neyse, o zaman biraz uzaklaştırayım çünkü arkadaşlar gözüm çok ağrıdı ya. Sesim de az gelirse tekrardan kusura bakmayın. Oh, oh be arkadaşlar. Gözlerim kendine geldi. Uzaklaştırdım. Gözlerim rahatladı ya. Oha, onlarca kişiye saldırıyor. Allah belanı. Allah'ım lütfen yakalamasın beni, daha çok gencim. Ya çıkın. Çıkın.
Oh. Allah cezanı versin. Aynayı buldum. Oh şükür aynanın yanında Evet arkadaşlar, canavardan kurtulduk. Aynayı buldum ve aynanın kısmına geri gidiyorum. Evet, aynadan uzaklaşmayacağız. Çünkü aynada çok canavar oluyor. O yüzden aynanın yanına tekrar gidiyoruz. Resmen iki kere beni kovaladı ya. Bir dakika, ayna neredeydi? <laughs> Ulan canavar ya, aynanın yerini unutturdun bana. Ha, buldum işte. Uf, çok güzelim ya. Oh yeah. Çatladı kapı. Oh oh, çok güzelim. Oh. Senelerim ne oldu? Her yerde doğruydun. Bilirim bazen. <coughs> Sesim çok çirkin ya. Ben niye şarkı söylüyorum? Sesim çok çirkin. Neyse. Senelerim oldu. Her yerde doğruydu. Bilirim bazen beni çok... <laughs> Tam bilmiyorum ki şarkıyı. Bilsem söyleyeceğim. Ama az biliyorum. Senelerim oldu şarkısını çok az <laughs> biliyorum. Çok bilsem. Senelerim oldu. Her yerde doğruydu. Bilirim bazen. Maviş ya, çay içerken rahat bırak beni. Of, fena ağrıyor arkadaşlar. Gözüm fena ağrıyor. Ya arkadaşlar, rüyamda öyle bir kötü bir şey gördüm ki anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, benim kuzenim var. Benden çok büyük. Ve o kına gecesi olacak. Yani evlenecek arkadaşlar. Kına gecesi olacak. Kına gecesine gideceğiz. Ama ne zaman tam bilmiyorum. Ama büyük ihtimal bir hafta gideceğiz. Ve işte arkadaşlar, bununla ilgili aklıma kazınmış. Ne gördüm? Ha, uyuyordum. <laughs> Rüyamda kuzenim benden büyük arkadaşlar. O büyük ihtimal 30 yaşında ya da 20, bilmiyorum. Hani evi birisi böyle evi yakıyor, tamam mı arkadaşlar? Biz kurtulmaya çalışıyoruz böyle. Evi birisi yakıyor. Görüyoruz. Annesi görüyor. Şeyi, ne yapıyorsun sen oğlum diyor. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapıyorsun oğlum sen diyor her zamanki gibi. Sonra eline bu şeyi, çakmağı alıp evi yakmaya başlıyor. <laughs> Rüyamda. Var ya, hepimiz kaçmaya başarıyoruz.
Ama <laughs> arkadaşlar ben niye böyle bir şey gördüm? Sormak istiyorum, ben niye böyle bir rüya gördüm? Aklıma korku rüyası kazınmış. Doğru aslında, çok korku şeyleri izlediğim için, korku filmi izlediğim için aklıma kazınması tabii doğal. O kadar korku filmi izliyorum ki aklıma kazınması tabii doğal. Oha, nereden çıkıyor lan ses?
Sen korku filmi mi izliyorsun?
Ya ama niye böyle bir rüya gördüm ben de bilmiyorum ki. Büyük ihtimal kına gecesine giderken tırsacağım. <laughs> Ya canavar gelmiyor ya, bir kere beni kovalasın. Beni iki kere kovalamadım. Ay başım ağrıdı arkadaşlar. Gözlerim kapanıyor. Hastayım. Desem yalan. İnanmayın lan hasta olduğuma. Hasta değilim tabii ki de. O oyunu kastı. Hasta olsam arkadaşlar büyük ihtimalle ateşim olması lazım ama ateşim hiçbir şeyim yok. Evet, tüp gibiyim lan, tüp tüp. Ay ay başım ağrıyor şöyle biraz. Aslında tüp gibiyim arkadaşlar. O kadar da hasta değilim. Hasta değilim aslında. Ben niye hastayım dedim. Baş ağrısı zaten doğal. Her insanda olan bir şey. Çünkü neden? Çünkü telefonu gözüme yaklaştırıyorum. Başım ağrıması tabii doğal. Telefonu gözüme yaklaştırıyorum. Başım ağrıması tabii çok kolay. Allah'ım ya. Maviş seni yiyeceğim sen. Niye buraya geldin? Geç sen oyna orada. Hadi oyna. Ay. Ay ben... Allah belanı. Allah. <laughs> Mal. Mal. <laughs> Ya Maviş bir dur lan, canavarla uğraşıyorum burada. Geç. Şerefsiz. Ağlaksız. Yeni doğmuş çocuk. Allah! <laughs> Arkadaşlar çok tırsıyorum. İki tane canavar. Bir tanesi beni izliyor, bir tanesi bu da salak gibi beni takip ediyor.
Bak bak bak, utanmaz. Kız takip edilmez. <laughs> Ah, kolum böyle girer işte. Oyunum kasmasa büyük ihtimal çığlık atacak. Yürü git. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Arkama dönüyorum. Evet, şu an arkama döneceğim. Ve çığlık atmasını bekleyeceğim. Böyle bir cesurluk yapamayacağım. Heh, gel. Yapıyorum arkadaşlar. Bir. Allah'ım, yapamıyorum. Çok korkuyorum. Ya ben çok korkam ya. Ya böyle bakma ya, pislik. Allah cezası. Arkadaşlar çok tırsıyorum. Büyük ihtimalle dayanamayacağım. Çığlık çığlığa dalacağım. Sakinleş, sakinleş, sakinleş. Alt tarafı bir oyun. Oyundan korkmana gerek yok. Ama ben korkuyorum. Oo, o kadar da yaklaşılmaz. Arkadaşlar ben artık dayanamıyorum. Dönüyorum. Bu canavar beni bırakması lazım. Ay, ay çok fenayım arkadaşlar. Büyük ihtimal bayılacağım. Az kaldı. Can canıma gidecek. Allah cezanı vermesin her şey. Ay Allah'ım yarabbim. Yastık düştü, ödüm patladı. Tamam tamam, dayanamıyorum artık. Yürü git. Öküz. Oo, oha. Tamam ya, yeter, cesurumu topladım. Toplayamadım. Yapıyorum. Yapamıyorum. Tamam tamam, yapacağım arkadaşlar. Ama ölüyorsun ya. İnsan korkutuyor ya. Ölüyor insan. Oyunda ölüyor yani. Gerçek değil, korkmayın. <laughs> Gerizekalı, sen niye oradasın? Ya kızım. Arkadaş bu beni takip ediyor. Yürü git.
Bir de en sevdiğiniz şarkı yazarsanız çok güzel olur bence.
Kız koru beni. Ya sen böyle moda yapma ya. Sana yakışmamış.
Tuvalet kağıdı mı gördün?
Allah cezanı. Yürü git ya Allah çocuğuma. Gelmiyor. Şükür. Tamam tamam, cesurumu topladım. Yapıyorum. Gelmiyor. Hani? Lan Allah belanı vermesin. <laughs> Bu ne ya? Korkuttun da ne bok korkuttun. Neyse, tövbe tövbe tövbe. İnşallah o an sesim duyulmamıştır. Ah. Vay garibim, gara gara garibim. Ben bu oyunu oynayamayacağım fazla. Belli. Ben buna böyle bir çığlık attıysam ben daha oynayamam. <laughs> Ben çıkacağım bu oyundan, dayanamıyor gözlerim. Ay ay. Ya yapmasana ya. Sana demiyorum maviş. Ay. Çok güzeliz. Evet. Ay ben burada başka bir oyuna giriş yapmak istiyorum. Evet, başka bir oyuna giriş yapalım. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir oyun arkadaşlar. Bu normalde kendisi veriyor. İsteyenler girebilir. Ama arkadaşlar buradan da saçımızı her şeyimizi yapabiliyoruz ama çok kötü olmuş oyun. Bakın. Ölüyoruz arkadaşlar. Do'ya basınca neden durup dururken ölüyoruz? Ben bunu anlamıyorum. Bakın. Çarpıldım. Bak şimdi izle. Geber. Yolla gitsin. Pat. Şimdi Pınar sütümü içiyorum. Dirini, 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 din. Oh be, tosun gibi olduk be. Şu etek normalde bırakıp evde Robux'lu arkadaşlar. Bunlar bedava. Bak o saç da bırakıp evde Robux'lu. Bu kalpler de. Bak onlar bedava veriyor. Özen biraz. <laughs> Çam. Bu ne ya? Bir de yürüyebiliyoruz böyle. Bakar mısınız? Hadi tövbe yarabbim. Ay. Bu FB böyle hepimiz biliyoruz. Bir dakika arkadaşlar.